Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Türkiye turumuz tüm hızıyla devam ediyor ve şimdiki durağımız olan Bolu'dan sesleniyoruz. Sektörün önemli isimlerinden biri olan Beypiliç'in konuğu olduk ve yanımızda Genel Müdürümüz Doktor Sait Koca bulunmakta. Merhabalar Sait Bey.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Öncelikle nasılsınız?
Teşekkürler, sizler de iyisiniz.
Bizler deyiz, teşekkür ederiz. Biz ilk önce Sait Bey'i tanımak istiyoruz. Kimdir ve kaç yılından beri bu sektörde hizmet etmektedir?
Ee, Sait Koca, <clears throat> Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi Zooteknik Bölümünden mezun, bin dokuz yüz yetmiş yılında kırk üç senedir bu sektörün içerisinde. on sene kadar Tarım Bakanlığı'nda çalıştıktan sonra bin dokuz yüz seksen bir yılında Beypi'nin, Beypiliç'in başına geçen bir kişi ve o tarihten beri yaklaşık otuz iki yıldır Beypiliç bünyesinde genel müdür olarak çalışıyorum.
Evet. Evet, yani
Ufacık bir yem fabrikası inşaatı ile başladık. Şimdi bir dev olduk.
Türkiye'ye hizmet sunan dev bir firmasınız şimdi.
Evet.
Peki biraz firmamızın kuruluşundan ve hizmetlerinden bahsedelim. Ürünlerimiz nelerdir?
Firmamız ilk yem fabrikası olarak kurulmuştu. bin dokuz yüz seksen altı yılında piliç eti üretimine de başladık. Ve o günden bugüne saatte iki bin hayvan kesen bir tesisle başlamıştık. Şu anda yirmi dört bin saatte hayvan kesen bir tesise çıktı.
yirmi dört bin.
Ee, üretimi ilk yıllarda bütün piliç, ambalajsız piliçler mantığında gerçekleştirirken daha sonra yapılan yatırımlar tamamen parçalamaya dönük, pişirilmiş ürünlere dönük, aklımıza gelebilecek portföydeki her türlü ürünü üretiyoruz.
Evet.
Bundaki amaç da ürün çeşitliliğini sağlayarak tüketimi her geçen gün biraz daha arttırmak.
Evet, biliyoruz ki Türkiye'deki birçok kurumsal firmayla ortak çalışıyorsunuz. Onların tavuk ihtiyaçları sizden karşılanıyor.
Ee, kurumsal firmalarında ve tüketicilerin de büyük kısmı işte şu anda yaklaşık iki yüz bin tona yakın yıllık bir üretim gerçekleşiyor.
Evet.
Bunun tabii kurumsal firmalar da var, vatandaşlar, marketler, yani Türkiye'nin her tarafında ürünlerimizi satmaya çalışıyoruz.
Evet. Ürünleriniz mevcut, satılmaktadır. Peki üretim kapasitemiz dedik yıllık ne kadardı?
İşte yirmi dört bin saatte kesim yapan bir kesimhanemiz var.
Hı hı.
iki yüz bin ton civarlarında bir kesime ulaştık.
iki yüz bin ton.
Ee, bunu yeterli görüyor musunuz diye sorarsanız da bunu yine yeterli görmüyoruz.
Evet.
Niye derseniz Türkiye'de Kırmızı et, şey, daha doğrusu et açığı bize göre çok yüksek. Ve bunu karşılayacak kaynaklardan en önemli, en önemlisi piliç eti.
Kesinlikle. Evet.
Bu nedenle piliç etinin hem karşılamadaki önemli bir kaynak olması, hem kaliteli olması, hem çok ucuz olması bu avantajları öne çıkartıyor ve biz inanıyoruz ki Türk insanı, Türkiye'de yaşayanlar çok daha fazla piliç eti tüketecek. Bunun sonucu da yeni projeler üzerinde çalışıyoruz.
Evet.
Şu anda üzerinde çalıştığımız proje benzer bir tesis daha kurulacak. Saatte yirmi yedi bin, elli bin adet saatte kesim yapan bir konuma ulaşacağız.
Evet. Peki şunu da sormak istiyorum. Bu hizmetimiz kaç metrekare alan içerisinde yer alıyor ve burada kaç kişiye iş olanağı sağlıyorsunuz?
Vallahi hizmetimiz şöyle, bizim hizmetimiz tabii yalnız kesimhaneyle bitmiyor. Tamamen entegre olarak çalışıyoruz ve ürettiğimiz ürünün yani ete varıncaya kadar her aşaması da bizim kontrolümüzde.
Evet.
Bu e, ana damızlık civciv girişinden e, canlı üretimi, yem üretimi hepsi bizim kontrolümüzde ve bu tesisler de bize ait.
Evet.
Yalnız e, canlı üretimde bir kısmı bize ait, bir kısmı da yine bizim kontrolümüzdeki fason üreticilerde. Fason üreticilerin tesislerini saymadığımız zaman bile yaklaşık e, beş yüz bin metrekare bir kapalı alanımız, çok fazla bir kapalı alanımız var.
Yani ölçülmekte biraz zor sanırım. Evet. Peki kaç kişilik personelimiz var bu hizmet için?
Ee, şu anda iki bin yedi yüz civarında doğrudan çalışan personelimiz var. bin beş yüz civarında sözleşmeli olarak çalışan yetiştiricimiz var. Yani bunun dışında da Bolu ekonomisi bizler gibi firmalar sayesinde ayakta duruyor.
Kesinlikle.
Sanayisi bizde çalışıyor. Örneğin <clears throat> biz beş yüz bin ton yem üretiyoruz. beş yüz bin ton ham madde geliyor. beş yüz bin ton ham maddenin getiren kamyoncu burada karnını doyuruyor, bakımını, aracının bakımını yaptırıyor falan.
Evet.
Bu tür hizmetler. Yatırımlar yaptıkça bir sürü taşeronlar bizden ekmek yiyor.
Kesinlikle. Bu yüzden de hem Bolu halkı için size özellikle teşekkür ediyorum. Bu yatırımı buraya layık gördüğünüz için. E, peki sektörünüzde benzeri birçok firma, firma var. Sizi onlardan ayıran özellik nedir? Niye sizi tercih ediyorlar?
Ama şöyle söyleyelim, Beypiliç olarak birinci özelliğimiz, biz yıllardan beri öncü olma özelliğini koruduk. Burada neyi kastediyorsunuz? Şu anda Türkiye'de boyunsuz, boyunlu piliç görür müsünüz? Hayır.
Hayır.
Bunu ilk biz başlattık. Şu anda hiç boyunlu yok. Çünkü boyunlu piliçte risk vardır. O yüzden boyunsuza döndü ve herkes buna döndü. Havayla soğutma dedik, biz getirdik. Şu anda işte işlenmiş ürünlerde bile, pişirilmiş, işlenmiş ürünlerde bile ilk helal sertifikasını biz aldık. Yani bu öncü özelliğimiz çok fazla.
Evet.
Kaliteden hiçbir zaman taviz vermedik.
Vermeyiz de.
Hı hı.
Daha pahalıya mal ettik ama tüketici bizi tercih etti. Bunu biliyoruz.
Evet. Ama tüketiciye çok da yansıtmadığınız o fiyatları,
Rakiplerimiz de bizi izlemek zorunda kaldı. Yansıtsak bile tüketici onun bedelini ödüyor.
değil mi? Bunun bilincinde.
Kalitenin bedeli, evet.
Sizi seçen insanlar bilinçli bir şekilde, gönülleri rahat bir şekilde
Bir süre sonra tabii rakipler de kendini bize göre ayarlamış oldular.
haliyle onlara da önce olmuş olduğunuz bu durumda.
Evet.
Peki bu üretimimiz, ürünlerimiz daha doğrusu sadece bu bölge için mi geçerli yoksa birçok nokta, noktaya ulaşım sağlayabiliyor musunuz?
Tabii iç pazarda Türkiye'nin hemen hemen her noktasına kadar ürünlerimizi gönderiyoruz.
Hı hı.
Ayrıca dış pazarda da gönderiyoruz. En büyük müşterimiz Irak. Ee, ciddi oranda da ihracat da gerçekleştiriliyor.
Evet.
Bu yalnız bizde değil, Türkiye genelinde de sektör ciddi oranda ihracat gerçekleştiriyor.
Hı hı. Evet.
Ama e, ben hala Türkiye'de piliç eti tüketiminin gerçek, daha doğrusu toplam et tüketimi yetersizliğinden ötürü bu ihracata bile üzülüyorum.
Hı hı.
Bu ihraç ettiğimiz ürünlerin hepsini Türkiye'de tüketmemiz gerekir diye düşünüyorum.
Evet. Evet.
Ama e, potansiyelimiz müsait. E, yatırımlar önümüzdeki yıllarda da devam ederek hem iç pazarı arttırma hem ihracatı arttırma çabalarımız sürecek.
Evet. Peki son olarak buradan izleyicilerimize ve sizleri tercih edenlere neler söylemek istersiniz?
Benim özellikle söylemek isteyeceğim, bu sektör, Beypiliç dahil hepimiz çok ciddi bir sektörüz. Gerçekten e, insan sağlığına uygun, kaliteli ürünler üretiyoruz. Bazı artık nasıl bir tabir kullanacağımı bilmiyorum, bilim adamı olarak geçinen bazı kişilerin sözlerine kesinlikle itibar etmemeleri.
Kesinlikle.
Ee, artık şu kadar daha kat, şey katı söyleyebilirim. Bu bilim adamları Allah'ın yarattığı dünyanın yanında kendi dünyalarını yaratmaya çalışıyorlar. Kendi dünyaları içinde yalan yanlış bilgilerle tüketicileri kandırıyorlar.
Hı hı. Evet.
Dünya bu, dünyadaki üretim bu ve biz dünyadaki üretimin en kalitelisini, en iyisini yapan bir sektörüz. Onun için gönül rahatlığıyla piliç eti tüketimi yapsın herkes. Bunu rahat söyleyebilirim.
Zaten en sağlıklı tüketimde et konusunda piliç etidir.
En sağlıklı diyorum, hem de en uygun fiyatlı. Bundan daha uygun hiçbir ürün bulamaz. Yalnız et anlamında değil, diğer gıdalarla da karşılaştırıldığında en disipline sektör budur.
Evet.
En düzgün üretim yapan sektörlerden birisi piliç eti sektörü.
Evet, yani gönül rahatlığıyla bu ürünleri tercih edip tüketebilirler.
Çok rahatlıkla, çok rahatlıkla tüketebilirler.
Peki vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı size çok teşekkür ediyoruz. Başarılarınızın daha bir ömür boyu daim olmasını temenni ediyoruz.
Ben, ben de sizlere teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Çok teşekkürler. Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, Bolu'da Beypiliç'e konuk olduk ve Doktor Sait Koca bilgilendirdi bizi. Şimdi söz merkez stüdyolarında.